Yeni Haber Gazetesi'nin 46. yılı etkinlikleri kapsamında davetliler önce konuk köşe yazarları Avrupa Fair Play Birliği 2. Başkanı gazeteci yazar Erdoğan Arıpınar, Milliyet Gazetesi spor yazarı Atilla Gökçe ve Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Mehmet Atalay'la bir araya gelerek bir süre sohbet etti. Ardından toplantının yapılacağı salona geçildi. Yeni Haber Gazetesi sahibi merhum Ekrem Balıbek'in oğlu Esen Balıbek davetlilere hitaben bir konuşma yaptı.
Gazetemizin kurucusu, kiminizin ağabeyi, kiminizin sadıcı, kiminizin sohbet arkadaşı, kiminin rakibi, bizim de babamız, merhum gazeteci Ekrem Balıbek için buraya kadar kalkıp geldiğiniz için Yeni Haber ve Balıbek aileleri adına sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Görseydi herhalde çok mutlu olurdu. 18 gün sonra aramızdan ayrılışının ikinci yılını geçirmiş olacağız.
Esen Balıbek'in konuşmasının ardından konuk köşe yazarlarının konuşma yapacakları toplantı başladı. İlk konuşmacı Erdoğan Arıpınar, Balıkesir basınının eski yıllarını anlatarak başladığı konuşmasında şunları söyledi.
1946 senesinde Türkiye'de bir aşırı sağcı veya Türkçü bir akım olmuştu. Onu tarih kitaplarından okuyorsunuz. Oradaki muhataplarının neler olduğunu biliyorsunuz. Ben size o arada bir tek cümleden bahsedeceğim. Türkiye'nin büyük adamlarından, İstiklal Savaşı'nın kahramanlarından o günkü Cumhurbaşkanı İsmet İnönü Türkçülük konusu üzerinde değişik bir cümle söylemişti. Türk olmak için Türk olmayı istemek ve Türk olmayı sevmek kafidir demişti. Tarih böyleydi. Ben de şimdi size çeviriyorum. Balıkesirli olmak demek, Balıkesirli olmak istemek, Balıkesir'i sevmek ve ona hizmet etmek demektir.
Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Mehmet Atalay da Balıkesir'de olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek şöyle konuştu.
Çok sevdiğimiz bir şehir. Doyumsuz bir şehir. Müthiş coğrafyası var. Tarihi var, geçmişi var, turistik yerleri var, tatil yerleri hayli fazla. Bu açıdan bu ülkenin bu kadar çok imkanlarının, bu kadar çok güzelliklerinin bulunduğu nadir illerden bir tanesi.
Yeni Haber Gazetesi'nin bu yıl düzenlediği Ekrem Balıbek Köşe Yazısı ödülünü Susurluk'tan Ramazan Serdar Tokmaktepe alırken jüri özel ödülünün de Ömer Faruk Yüksel'e verildiği belirtildi.